Videonun girişine böyle heyecanlı bir şekilde girdim. Fakat bugün sizlerle gerçekten hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Ve otoparkta yirmi dört saat boyunca kalacağız arkadaşlar. Gerçekten tabii güvenlikler buna izin vermiyor. Evet arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar. Ne oluyor? Bizi ezmesinler diye onlar da izin vermiyor. Ama biz şu an gizli bir şekilde gireceğiz otoparka ve otoparkta kalacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Bu arada like attım mı? Like atıp abone olmayı unutma. Hadi görüşürüz.
Normal eksi birde video çekelim dedik. Eksi ikide falan.
Videoyu mu kapatsak ya?
Ama hakikaten bir şey oldu.
Ha, ben hafif tırsım. Yavaş. Evet arkadaşlar, şu şekilde eksi bire doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi bu asansörü daha önce hiç gördünüz mü bilmiyorum. Çünkü bu asansörü daha önce hiç video çekmedim. İlk defa çekiyorum. Dediğim gibi bu tarz videoyu ilk defa çekiyorum ve geldik. Gördüğünüz gibi hemen gidelim. Git, git. Birileri var orada, git. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle nöbetler tutuyorlar bazı güvenlikçi abilerimiz sağ olsunlar. Aslında iyi de yapıyorlar. Bizim iyiliğimizi düşünüyorlar. Yani küçük çocuklar çünkü. Yani küçük çocuklar çünkü oynamak için girebilir yani. Gerçi niye girsinler? Neyse. Evet, biz tabii illegal yollardan gireceğiz. Merdivenlerden gireceğiz. Biraz tabii dikkatli olmamız lazım.
Fıtı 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 fıtı.
Gördüğünüz gibi oradan birkaç tane adam çıktı. Kim olduklarını dediler. Dediler. Güzel. Evet. Evet. Otoparktayız arkadaşlar. Evet. Gerisi. Tamam. Oo yavaş.
Şu an Ayhan abi gelse var ya bayağı
Arkadaşlar burada tabii bir sürü arabalar geçiyor. Gördüğünüz gibi.
Ben korkacak yoksa Ayhan
O güvenlikçi sandım bilmiyorum. Kurye kurye. Sıkıntı yok, kurye. Yani umarım kurye. Dikkatli olun, bu arada araba geliyor. Kurye değil mi? Kurye kurye. Kurye abimiz geçiyor. Yeri gerekirse Ondan kameraya selam mı verdi o? Gittiğimiz yerde güvenlikler bizi kovaladı. Çekemedik tabi orayı. Yani telefon düşer diye çekemedik tabi. Öyle. Biz de dışarı çıktık şu an. Birisi daha katılacak yanımıza. Onu almaya gidiyoruz. Hem de kaçtık, dışarı çıktık. Hatta şu an bile peşimizde olabilirler. Gerçekten çok heyecanlı bir video arkadaşlar. Yani bu videoları sizin için çekiyoruz. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birisi geçiyor, o yüzden ses çıkıyor. Görüşürüz. Hadi geç. Arkadaşlar şimdi Eymen'i aldık. Eymen scooter aldı. Daha kolay kaçabilmek için. En kötü bizi arkasına alacak değil mi Eymen?
Evet inşallah.
Evet, sırtlayacak bizi, arkasına alacak. Evet, şu gene merdivenlerden gidelim diyeceğim de.
Yine mi?
Neyse tamam. O asansörden gidelim. Evet arkadaşlar, girdik. Şu şekilde gördüğünüz gibi girdik. Ee, girdik şu şekilde. Evet. Bastık gördüğünüz gibi. Yani yanlış anlaşılmasın, başka bir yere gitmiyoruz. Şu gördüğünüz gibi aşağı indik, eksi bir yazıyor zaten. Dilerseniz hemen geçelim. Orada birileri var. Orada birileri var ya. Az önce güvenlikler vardı galiba. Sen çek beni. Biz bulurlarız. Çek. Hı. Evet arkadaşlar geçiyorum. Biraz köşelerden gidelim.
Otoparkta gezecek miyiz? Otoparkta gezecek miyiz? Gezeceksek tamam, sıkıntı yok, korkmam. Ama kaçacaksak
Kes burayı kes. Ne yaptın Eymen?
korktum, buradan geçmeyelim.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Şöyle çarpayım.
Amin yani. Çünkü bir şey olsa bizden bilecekler.
İnşallah. Size video çekim derken paralar da
Bence biz buradan geçmeyelim ya. Evet arkadaşlar. Ses nereden geliyor? Sen ne oluyor? Eymen gel Eymen. Eymen koş. Bir şey yok, o ses nereden geldi? Bir şey yok, o ses nereden geldi? Sen Yapmadın değil mi Eymen?
Ama ben sizin yanınızdayım.
Dur dur dikkat dikkat. Dur dikkat, şimdi kaçarken daha beter olacağız. Dikkat.
Bu kesin uçuyordu.
Dikkat.
Bu kesin uçuyordu.
Dur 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 yavaş yavaş. Bu ses nereden geldi ya öyle?
Abi. O ses nereden geldi?
Arkadaşlar bu arada şu an otoparkın bir alt katına indik.
Eksi iki yani.
Eksi ikiye indik. Bir ses geldi az önce.
Şişiyor
Gerçekten bu arada bir ses geldi.
Bana da geldi ha. Ben arkada dönüyordum. Sizin arkanıza dönüyordum.
Tövbe estağfurullah. Lan. Oradan biri yürüyor. Ben eksi ikinin bu kadar sıkıntılı olduğunu bilmiyordum var ya.
Ama bence eksi bire gidelim oğlum.
Videoyu çekemiyoruz ya resmen.
Eksi bire gidelim bence. Eksi bire gidelim hadi. Ay eksi evet. Ay eksi bire gidelim oğlum.
Arkadaşlar bence orada kalmamız... Orada kalalım bence.
Eksi bire gidelim abi ya.
Kim yaptı onu ya? Kim yaptı ya?
Hayır.
Ya yüreğime indi ya. Allah ya. Kaç kaç.
O ben de sizi çağıramıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi oradan çıkıyoruz.
Bir eksi altı yedi.
Bayağı sesler geliyor yukarıdan. Gerçekten bu arada bayağı... Kanka bir saniye. Videonun en heyecanlı yerinde durdurdum biliyorum ama like attın mı? Attın mı? Adamsın be. Çak. Adamsın. Hadi videoya devam et. Görüşürüz. Daha ben de yeni, daha ben de yeni uyandım. Her yer matraf oldu zaten.
İnanmazsanız inanmayın da yani gerçekten böyle bir şey değil bu.
Arkadaşlar vallahi daha fazla böyle video istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bu videoyu ben daha bin like'a falan çekerim herhalde.
İkincisi bir videonun üçüncüsü gelir. İkincisi de gelir işte.
Nereden çıkacağız?
Ya en yakın yerden çıkalım bence. Yok abi yok daha dayanamayacağım.
Şey Arif şuradan çıkalım. Bak burada şey var.
Tamam. Vallahi dayanamayacağım daha.
O şimdi eksi bire gidelim.
Bana bir ter bastı.
B ikiden çıkıp B ikiye gireriz.
Bir ter bastı bana.
Eksi ikiye gidelim. Ben eksi bire
Orada hiç ışık yok zaten.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar saçım başım dağıldı yani. Bir ter bastı bana. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağı sesler duyduk. Ben şimdi girişte tabii daha iyi anladım. Bura biraz basık çünkü. Ben nefessiz kaldım diyebilirim. Eksi iki değil sonuçta zaten. Bayağı basık bir yer orası da. Oh be, şuradan bir çıkalım. Ben de böyle şuradan bir daha var.
Evet arkadaşlar. Yani birçok ses duyduk. Bazılarını siz e, kamerada görüntüledi. Siz de duydunuz bazılarını. Yani eksi ikiye kaçmak zorunda kaldık. Orası da
Daha eksi ikiden de kaçacağız.
o kim lan? Şimdi burada yaşamaya başladık ya. Dur dur.
Biri orada oturmuş, biri orada.
Dur tamam.
Biri orada.
Kanka biz geçmeyelim oradan gel. Arkadaşlar artık paranoyak oldum. Gerçekten paranoyak oldum. Bize bakıyor, bize bakıyor, bize bakıyor. Bugün ya. Elim vallahi yara oldu ha. İyi misin oğlum? İyi misin?
Korkuyorum ya. Hadi.
Arkadaşlar bizim hepimizin kamera kameraman da dahil klostrofobimiz var. Az önce de kapalı alandan çıktığımız için.
Benim çok az var.
Kameraman bir şey oluyor kamera.
Hadi.
Arkadaşlar bizim hepimizin kamera kameraman da dahil klostrofobimiz var. Az önce de kapalı alandan çıktığımız için.
Benim çok az var.
Kameraman bir şey oluyor kameramana.
Artık paranormallikte çardak
Çardağa gidelim şu şekilde. Ben size olayları daha net açık bir şekilde anlatayım.
Kameradan kaçmaktan bıktım artık. Aa, Arif burada diken yok değil mi?
Yok yok gel. Evet. Şöyle bize ışık tutarsan. Heh. Evet arkadaşlar çok manyak bir video oldu. Yani çok garip bir videoydu. Daha önce hiç böyle videolarım yok. Çok garip bir video oldu gerçekten. Yani böyle videolar istiyorsanız like atın. Tabii böyle videoları çekmemiz zor oluyor. Yani tabii böyle şeyler çekmemiz zor oluyor.
Işık kim kapattı oğlum?
Her zaman olmuyor.
Işık kim kapattı?
Eğil eğil.
Arkadaşlar burada güvenlikler geldi, kaçmak zorunda kaldık, kapanışı yapamadım, kendinize iyi bakın, bay bay.